Maya, Mısır, Sümer gibi günümüz medeniyetimizin temellerini atan büyük toplulukların en başında olan ve onların kurucusu olduğu düşünülen Kayıp Mu kıtası. Aynı zamanda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dahi bizzat alakadar olduğu, hatta Türklerin bu kıtadan geldiği düşünüldüğü günümüzde bile halen sırrı çözülemeyen bu yok olmuş kıtadan bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda olan Nasca işaretleri, altın tozunun yani manna etkileri, gökten inen elliler yani Anunnakilerden hakkında bahsetmiştik ve bu zamana kadar yaptığım her video aslında bir köprü ve bu bütün köprülerin ucunda bir tek yer var. O da Mu kıtası. Çünkü Sümer, Maya, Mısır gibi o tüm büyük toplulukların aslında bunun bir parçası ve Mu'dan sonra meydana geldi. Yani Mu topluluğundan. Evet, yanlış duymadınız. Aslında bu bütün büyük toplulukların kurucusu Mu'dur. Peki bu koskoca kıta nereye gitti? Neden kayboldu? Ne oldu da kayboldu ve hiçbir bilgi yok. Bu videoyu izlemeden önce diğer videoları da izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü hepsinin birer bağlantısı var. Mu, geçmişin ilk büyük kıtası ve teknolojinin merkezi. altmış dört milyonluk bir nüfusa sahip, günümüz teknolojisinden kat kat üstün, astral seyahatin yapılabildiği, telepatik güçlerin kullanıldığı ve bunun gibi birçok manevi güçlere sahip olan bu yer tek tanrılı bir inanca sahipti. Sembolleri dünyanın dört temel elementi olan su, ateş, toprak ve havadır. Buradan çıkarıyoruz ki Mu kıtası bu dört temel gücün bilincine sahip olmakla birlikte Davut Yıldızı'nı kullanmakta. Davut Yıldızı ya da Davut Kalkanı olarak bilinen bu sembol biz İslam camiasında aslında büyük bir yeri vardır. Bu yıldızın birçok anlamı olmakla birlikte tam anlamıyla bu yıldızın sırrı çözülememiştir. Mu kıtası belki de Davut Yıldızı'nın sırrını çözdükleri için ve aslında bizim düşündüğümüzden çok farklı bir anlama sahip olduğu için kullanmış olabilir. Mu kıtası ilim konusunda üstündüler ve amaçları dünyaya yayılmaktı. Bu sebepten dolayı Maya, Mısır, Hint, Sümer gibi medeniyetleri kurmak için göç faaliyetleri kurdu. Ve günümüzde tam anlamıyla çözülemeyen medeniyetlerin temellerini attı. Yapılan araştırmalar ise Mu kıtasının yok olma sebebinin kurulduğu kısımda dev gaz odaları vardı ve zamanla bunların patlayarak suyun dibine çöktüğü düşünülmekte. Fakat bu bilgilerin tam olarak ne kadar doğru olduğu bilinmiyor. Mu kıtası halen çözülememiş olabilir ama işaretleri ve keşfedilen bulgular sürekli Türk sembolleri bulunmakta. Bu da zamanında Atatürk'ün dikkatini çekmiştir. Mu kıtasının harf ve kelime benzerlikleri, kültürel yapısı ve aynı zamanda tek tanrılı bir din inancına sahip oluşu çok fazla ortak noktamızın olduğunun kanıtı.
Atatürk Meksika'ya adam göndererek bizzat araştırmasını istemiştir. Günümüzde bu belgeler Atatürk'ün müzesinde saklanmakta. Geçmişin sırlarını saklayan bu topluluklar belki şu an var olsaydı Mars'a değil başka galaksilere gitme hayali kurabilirdik. Ve belki açlık, savaş gibi bizleri sürekli gerilemeye iten unsurlardan kurtulabilirdik. Bir sonraki videomuzda bu konunun devamı olarak videolar işleyeceğim. Videoları kaçırmamak için kanala abone olarak destek olmak için ise yorum atıp beğenebilirsiniz. Hoşça kalın.